Yeni programımın başlangıcından selamlar. Bugün squat, bench press ve asistan olan egzersizlerimiz var. Squat orta yüksek arası bir hacme sahipti bugün. Bench press de daha düşük hacme sahip. Ardından birazcık sırt hacmi yüklüyoruz ve opsiyonel iki egzersizimiz var. Squatlar biraz yordu. Önceki programdaki son squat'ın ardından yaklaşık bir hafta geçtiği için volüm bugün beni biraz zorladı açıkçası. Workset'e gelmeden önce birkaç çerez set var ama onları çerez gözüyle bakmıyoruz. Sonuçta az da olsa bir iş yükü ekliyorlar. O yüzden onlara da normal muamele ediyoruz.
Yeah, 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 yeah. I get mine, you get yours.
I get mine, You get yours.
Who gon' ride?
Who gon' ride?
What you do it for?
Do it for new design, New accord, Do or die.
New design, new accord. Yeah, do or die. Yeah, hey, hey, look, everybody with it. I super heavy, I'm moving steady right through the city, lifted. My foot up on the gas, get up out the way and watch you on the Michelin tires, tied away, better ride that or you swimming with the fishes. Try not to get offended. My spaceship is coming, my base steady rumbling. I'm facing my drugs, so I space my problems is coming together. I'm pacing my steps and it's so crazy. Our patience and time and work, yo, is a fact. I'm true to this shit. You can tell by the rap, I'm truly gifted. Look, no lie, I'm high. Purple smoke all in my eyes. I could barely see you through the shade. Who shade on my shine? You focus on my step, you moving backwards. I promise you lose me in the process. Then I pop up on you like tie-dye. One side, my side, you ride or you die. Choose wise, shoot for the star, and I ain't missing ten for ten.
Bu set için geçerli değil ama genel hacim yüklediğiniz antrenmanlarda tavsiyem şöyle olacak.
Play for keeps and I'm gone. They like what he on. I've been in my zone, dog, and you should know that I get mine. Yeah, you get yours. Yeah, who gon' ride?
Siz tekrar sayısını bölebilirsiniz mesela kafanızda.
What you do it for? Look, new design, new accord, do or die.
Örneğin sekiz tekrarlık bir setiniz var. üç üç iki olarak kafanızda kademeli bir şekilde bölmek mental olarak daha dirençli olmanızı sağlıyor yani.
I'ma win the war, rest assured. I get mine. Yeah, you get yours. Yeah, who gon' ride? What you do it for?
Ben de öyle oluyor en azından.
Look, new design, new accord,
Squatlardan genel olarak memnunum ama deadlift'ime göre biraz geride kaldılar.
I'ma win the war, rest assured.
Sebebi ben squat'ta e, kemeri daha işlevli kullandığımı düşünüyorum.
I'ma win the war, rest assured.
Şimdi yeniden kemer adaptasyonuyla squatlarda bir e, zıplama görebiliriz belki.
I'ma win the war, rest assured.
Bu videonun geçtiği salon Cordium McFit.
I'ma win the war, rest assured.
E, klimalı serin bir salon yazın için.
I'ma win the war, rest assured.
Ama havalandırması bence kötü.
You get yours.
Yani ben bir tık nefessiz kaldım burada.
Who gon' ride?
Yani sadece volümden kaynaklı değil, biraz bastı salon beni yani.
Yeah. Yeah. Everybody got their level, but we are not one and the same. Prezi position my aim. I put that on Barack Hussein. Happy to show you for those who don't know, he out of his brain. I hop in your city and shut it down like you gotta be playing. I'm out here, uh, yeah, already. I've been here, I was born ready. It's been clear.
You was good, but the boy better.
Evet abi, seni dinliyoruz.
Buraya bir, buraya bir yalak koymuşlar. İçeyim mi?
Gorillere özel.
Elle kıymasıyla mı?
Ha. <laughs>
Yine basit bench setleri var. Ee, Workset'e gelmeden önce. Bunlara da yine e, gereken muameleyi <laughs> gösteriyoruz. Bu arada I P F'in bench press konusunda bir değişikliğe gittiği söyleniyor ya da gideceği konuşuluyor. Hmm, özellikle yüksek eksesif arch konusunda. Belki de sırtın tam anlamıyla sehpaya dokunması, kalçayla beraber hiç oynatılmaması olabilir bu değişiklik. Ama bence pek sürdürülebilir değil gibi.
New accord, yeah, do or die, yeah. New accord, do or die. I'ma win the war, rest assured.
Burada bench press'te top set'e çıktım. üç set altı tekrar yüz on kilogram ile. Ee, kolaydı yani normalde göre. Zaten düşük bir ağırlık. Ee, bugün bench hafif gününde, squat ise ağır gününde. Deadlift ile squat'ı aynı güne koymamaya özen gösterdim. İkisini de low back dominant yapıyorum çünkü ben.
Who gon' ride? What you do it for? New design, new accord, yeah, do or die, yeah. Ain't too close. My whole team on the come up, I finna be in the pros. Been on my grind to the sun up, so I'm gon' leave with the gold. You know that I get mine, yeah, you get yours, yeah. Who gon' ride? What you do it for? Look, new design, new accord, do or die. I'ma win the war,
Bu kısımdan sonra <laughs> antrenman diğer güne kaydı. Bir tık geç gitmiştik salona. Ee, Content Big Fit'te devam ettik. Bu asistanlar ve opsiyonel egzersizleri yaptık. Sırt hacmi güzeldi. Bu arada antrenmanı bölmenizi çok önermem. Yani özellikle bir kasa, e, belli bir süre içerisinde bir iş hacmi yüklüyorsanız, ancak, e, çok iyi toparlanamıyorsanız ve vaktiniz de yoksa, ne bileyim dört günü beşe ya da altıya kaydırabilirsiniz. Haftalık bazda bir iş yükü olarak düşünebilirsiniz.
I get mine, you get yours. Who gon' ride? What you do it for? New design.
Side raise en sevdiğim omuz asistanlarından bir tanesi. Ee, kendi öğrencilerime, çalıştırdığım insanlara da öneriyorum. Bayağı etkili oluyor. Ee, hatta şöyle söyleyeyim, her antrenman genelde koyuyorum bir tane side raise. Bu omuzun hem top şeklini almasında hem de biraz kütle koymasına bayağı yardımcı oluyor. Ee, Anıl'dan bahsetmek istiyorum videonun sonunda. Anıl'la çalışmaya başladığımızda e, deadlift max'ı yüz yetmiş dört falandı. Ee, bugün yüz yetmiş kilo ile dört tekrar atacak hale geldi Anıl. Yaklaşık altı haftada. Çok güzel ilerliyoruz. Bakalım neler olacak.